Bir tane mi?
Onu bir yere koy da kendine gelsene.
Murat abi geldi mi?
Metin Usta kaç seneden beri elektrik işini yapıyor?
Yaklaşık 30-35 sene civarında bu sektördeyim. Elektrik elektronikle uğraşıyorum. Daha çok dokuma makineleri.
Evet.
Bu mesleğe 30-35 sene önce başladım.
Nerede çalıştığını söyle.
Okuldan mezunum. Çıraklıktan yetişme değilim.
Çalıştığın yerde.
Yaklaşık 30 senedir bu piyasanın içindeyim. Efendi diye bir firmada 30 sene çalıştım. 30 sene sonra ayrıldım. Efendi'de çalışırken de piyasadaydım. Hem fabrikada çalışıyorum hem dışarıda çalışıyorum ek gelir olarak. Daha sonra Efendi'den ayrıldıktan sonra tamamen piyasaya yöneldim.
Emekli oldum ya.
Emekli olduk. Yaklaşık bir sene, 1,5 sene önce de emekli olduk. Ondan beri de piyasadayım sürekli. Yurt içi, yurt dışı sürekli tezgah kurulumu, arızaları.
Yurt dışına hangi ülkelere gidiyorsun?
Yurt dışında Mısır, Cezayir, Tunus, Endonezya, Rusya, Özbekistan, Tacikistan.
Hı.
Genelde buralarda çalışıyoruz.
Anladım.
Hayatımız şu anda mesleğimiz üzerine kurulu. Sürekli elektrik, elektronik işleri yapıyoruz.
Ebru Tekstil'de ne zamandan beri faaliyet gösteriyorsun Metin Usta?
Ebru Tekstil'de uzun zamandır çalışıyoruz. Ebru Tekstil'de daha önceki yerleri vardı. Bundan önce daha iki tane yeri vardı. Burası yeni kurulu zannedersem. Yani yaklaşık 1-1,5 senedir burada. Daha önce Bayrampaşa tarafındaydı.
Evet.
Daha sonra Bereş, işte Gaziosmanpaşa Bereş tarafına taşındı. Burası zaten şu an kurulum aşamasında.
Evet.
Yani günümüzün çoğunu burada geçiriyoruz diyebiliriz. Burası yeni bir firma sayılır. Elimizden geldiği kadar usta arkadaşlarla beraber, hep beraber elimizden geleni yapıp çalışmaya çalışıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir günde yine beraberiz. Şu an Bayrampaşa piyasasında Ebru Tekstil'deyiz. Yanımda usta arkadaşlarım var. Onlarla kısa bir görüşme yapmak istiyorum müsaadenizle. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba abi.
Kardeşim Doğan, kardeşim Mehmet. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin abi.
Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Seni sormalı abi.
Teşekkürler, bizler deyiz. Mehmetciğim siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Kısaca bir anlatabilir misiniz? Ebru Tekstil'de çalışıyoruz, senelerdir hep beraber çalışıyoruz. Ne yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Kısaca bir anlatabilir misiniz rica etsem?
Yoğun, koşturmacalı. Sağa git, sola git, arızalara koş. Yoğun bir şekilde geçiyor.
Evet. Bir de Mehmet Usta'dan dinleyelim.
Aynen yoğun şekilde devam ediyor. Artık kurulum da bitmek üzere. Her şey faaliyete geçecek Allah'ın izniyle.
Evet, şu an tam kurulum aşamasındayız. Doğru söylüyorsunuz. Hakikaten zordur. İnanıyorum sizlere. Eminim ki akşam eve gittiğinizde yatacak yerinizi bilmiyorsunuz. Eminim arkadaşlar, zor. Hepinize Allah kolaylık versin diyorum. Teşekkür ediyorum sizlere. Tekrar görüşürüz. Allah kolaylık versin. Görüşürüz arkadaşlar.
Şenol Usta kaç senedir bu meslektesin?
93 yılından beri bu meslekteyim.
Yani 13-14 yaşlarında girdim ben bu mesleğe.
Hı hı.
En dibinden başladım.
Evet.
Sıfırdan başladım. Ustalığa kadar geldim.
Okul falan var mı peki bu meslekle ilgili?
Yok.
Okul.
Altyapıdan yetişme.
Altyapı.
Yani okul o çekirdekten okulu bu mesleğin okulu yok.
Çekirdekten yetiş. Hı hı.
Ama yıllar içinde işte kendimizi eğittik.
Evet. Peki emekli olabildin mi?
Emekli oldum. EYT vurdu bana.
Hı hı.
Emekli oldum. 97 girişti sigortam. Emeklilik vurdu bana. Emekli oldum.
Allah güle güle yemeği nasip etsin.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.